Ben bunun kadar mutlu görmedim hayatımda ya. Ne olursa olsun ne olursa olsun, iyi veya kötü. Ya diyorum ki bazen mesela, hadi parka gidelim diyorum. Gitmeyeceğim, alamıyor ya. Ki boşu boşuna yani. Sonra tamam gitmiyoruz deyince de başlıyor ağlamaya. Gitmeyeceğim diyorsun ya.
Bineceksen ata bineceksin, ondan sonra eve gideceksin.
Bir saniye.
Bekle, tamamlıyorum ben.
Size bu güzel yerden merhaba diyorum arkadaşlar. Bugün böyle kahvaltıya geldik. At çiftliğine böyle eğitim veriyorlar bu şekilde. Çok hoşuma gitti ya. Benim at binmek çok hoşuma gidiyor ama binemiyorum ne yazık ki. Ama çok güzel biniyorlar. Herkese bu arada merhaba. İnşallah iyisinizdir. Vloguma buradan açılış yaptım. İnşallah beğenerek izlersiniz. Şu beyaz ata bayıldım. Tam benim. Atlar kadar asil bir şey yok bu hayatta.
Ama beni böyle ilk defa böyle bir yere getirdi. Bakalım, ben çok keyif aldım. Ata binebilseydim daha iyi olurdu aslında ama ata binemedim ne yazık ki. Şöyle arkamda görüyorsunuz. Yemek yediğimiz, kahvaltı yaptığımız yerde yanında. Ama bir dahaki geldiğimde daha böyle. Şimdi bugün bilmiyordum böyle bir yere geleceğimize. Bilinçli, daha bilinçli gelirim. İnşallah ata da binerim diye düşünüyorum. Düşünmüyor değilim. Çünkü ata binmeyi gerçekten çok seviyorum ama birazcık eğitim almam gerekiyor. Bana böyle bir jest yaptığın için teşekkür ederim aşkım.
Hı hı. Bir şey değil ona.
Umarım siz de beğenirsiniz.
Kendi şahısların olan atlar var hep genelde.
Tabii tabii şahsın kendine ait atları var. Burada kiralık ücret veriyor.
Hı.
Hafta sonu da geliyor atlarını işte biniyor. Ondan sonra hepsinin şeyleri var. Seyisleri var. Binicileri var.
Ha, burada var.
Ay. Oğlum bence içeride at yok. Varmış. Varmış ama kafaları dönük değil. Kafaları dönük değil. Ay. Etrafı size göstermek istedim böyle.
Var var. Şey öyle. İki adam var. Karanlığa geç ki gör.
Bıcı bıcı vakti.
Evet, bugün YouTube kanalı yayınında Canan Hanım'ın kameramanı olarak işe başlamış bulunmaktayım.
Allah Allah. <laughs>
Güneş biniciliğe geldik. Burada kahvaltı, at biniciliği ve midilli mevcuttur. Atlar burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Recep Bey Güneş'ten bizi şu an rahatsız oluyor. İşte gördüğünüz gibi Safkan İngiliz tayımız.
Ay çok tatlı ama ya.
Evet. İşte yaşları 8 ile 16 yaş arasında çalış çocuklar gördüğünüz gibi burada at biniciliği öğreniyorlar.
Bir dahaki geldiğimde ben de bineceğim.
Aynı şekilde gördüğünüz gibi.
Belki atlar bunların. Anladın mı?
10 yaşında bir arkadaşımız burada at biniciliği.
Kendi atı. Değil mi kanka?
Ha?
Atlar sahipleri. Mesela o çocuğun kendi atı belki.
Tabii tabii kendi atı. Çoğunun kendi atı var burada. Bu şekilde hani.
Ya.
Yayınımıza burada son veriyoruz. Güneş biniciliğe hepinizi bekliyoruz.
Evet. Aşkım. Hepsinin ismi yazıyor bak.
Evet. Yaklaştırıyor mu?
Hiçbir şey yapmaz.
Ha.
Seni yerim. Seni sevmedi.
Gelmiyor mu?
Sevmedi seni.
Gelmiyor.
Ben hareket yapabilirim ya. Bir şey var mı diye bakıyorum.
Yok yok, hiçbir şey yok. Boş.
Aşkım. Bana mı bakıyorsun?
Aferin. Tamam ha.
Böyle bir yerine gel.
O şey
Sevebilir miyim kızı? Sevdirecek mi? Korkuyorum.
yok, şey yapmıyor zaten. O da senden korkuyor. Elini uzat, eline geliyor.
<laughs> Ay korkuyorum. Gel. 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 Korkuyorum o yüzden. Gel. Gel. İnsanları seviyorum de ben. Oh güzel kızım. Herkese merhaba tekrardan. Biz oradan geldik ve üstümü değiştirdim gördüğünüz gibi rahat bir şekilde. Hızlı bir şekilde, şarjım çok az kaldı. Hızlı bir şekilde şimdi size neler aldığımızı göstereceğiz. Oradan Meydan AVM'ye geçtim. Yarın bu vloga devam edeceğim. Arkadaşımın oğlunun doğum günü var bizim kafede. Orada kutlama yapacaklar. Ona ebebekten bir şey aldım. Bizim kızlara ufak tefek bir şeyler aldım. Bir de Migros ufak bir alışveriş yaptık. Size onu göstereceğim. Ve bugünlük bu vlogumu burada kapatacağım ama ertesi gün devam edeceğim. Tabii ki bu size bir 5 dakikalık bir mesafe şeyde gelecek. Yani 5 dakika sonra geçiş yapacak. Şimdi ben başlayayım. Kısa kısa, hani daha doğrusu hemen hemen böyle bir söyleyeyim. Çünkü şarjım da çok az kaldı. Tabanlarım da ağrıdı. Çok dinlenmem lazım artık. Yani bayağı yürüdük. Arabasız da gittiğimiz için. Ebebekten şöyle bir mont aldım arkadaşlar. Şimdi bunu açmak istemiyorum ama yukarıya bir yere fotoğrafını bulursam oraya iliştiririm. Çünkü hediye paketi yaptım. Bunu bozmak istemiyorum açıkçası. Böyle bir mont aldım. Bunun fiyatını da söylemeyeceğim. Hediye çünkü. Söylemek istemiyorum. Gratis'ten de ebebekten bu alışverişimi yaptım. Gratis'ten de şöyle söyleyeyim. Bunun için gitmiştim. Ben bu ürünü, kulak çöpünü çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü makyajlarımda olsun, normal şeylerde olsun kullanıyorum. Normal içinde 200 tane var. 200 adet var. Ve renkli olmasını da ben çok seviyorum. O yüzden 7,5 lira fiyatı. İndirimdeyken biraz daha düşüyor ama ben evde bittiği için almak zorunda kaldım.
Kasa arkasından da bu çikolatayı çok sevdiğim için aldım. 10 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve kaçırmak istemedim. Çünkü bu çikolataya bayılıyorum. Normalde 17 liraymış. 17,5 liraymış. 7,5'unu indirim yapmışlar. Kasa arkası ürünüydü. Hatta bir tane daha alabilirdim. Niye almadıysam. Yılbaşında falan. Yılbaşında büyük bir olasılık misafirim gelecek. O zaman olmazsa tekrar alırım diye düşünüyorum. Gratis'ten böyle bir set aldım arkadaşlar. Hediye paketi yaptırdım ama ben açayım. Tekrar uğulayıp yapıştırırım olmazsa. Ben onu tekrar stikle yapıştırırım diye düşünüyorum. Hallederim yani. Şöyle hatta içine etiket yani bir yazı da yazmak istiyorum. O yüzden açık kalsın. Orada kapattırmıştım ama. Şöyle yılbaşı hediyeleri gelmiş arkadaşlar. Takım halinde. Bu oda kokusu. Vanilya kokuyor ve çok güzel. Orada iki tane kokusunu, bir yeşili var, bir kırmızısı var. Çok beğendim. Ama en çok beğendiğim, hoşuma giden bu oldu. Ben oda kokularını, mumları da çok seviyorum. O yüzden böyle Ecem'e, daha doğrusu kendi arkadaşım Ece diye bir arkadaşım var. Onu aldım. Doğum günü var. Böyle küçük bir hem yılbaşı hediyesi hem de doğum günü hediyesi olarak almayı düşündüm böyle bir şey. Üstüne içine de büyük bir olasılık kart iliştiririm. Güzel bir hediye tasarladım bu şekilde. Eşimin kuzeninin karısı, öyle söyleyeyim. Yakın yani gelinimiz sayılır ama benim arkadaşım sayılır kendisi. O ameliyat oldu. Normalde çiçek almayı düşünüyorum. Çiçek sepetinden çiçek falan almayı düşünüyordum ama sonradan dedim kendi kendime çiçek kuruyacak, solacak, gidecek. Böyle geçmiş olsun hediyesi alayım dedim. Şöyle bir set vardı gratiste. İnşallah bunların şeyleri yoktur. Aynen yok. Bu el kremi. Bu da normal parfümü 100 cc'lik. Ve ben çok hoşuma gitti. Bunu sitesinden görmüştüm. Çok hoşuma gitti. Şeftali kokusuna da baktım. Şeftali tonunda böyle aromasında kokuyor. Be Beauty'nin de ürünlerini çok seviyorum. O yüzden böyle almak istedim. Bunun da içine geçmiş olsun dileklerimi dileyip hediye olarak vereceğim inşallah. Gratis alışverişim de bu şekilde tuttu. Minik alışverişler yaptım. Hani böyle kaba kaba alışverişler yapmadım. Sadece size söylemek istedim. Hani vlog da biraz dolsun diye açıkçası. Migros alışverişime geçecek olursak böyle iki tane Ayran söyledim. Şimdi eşim sabahtan geldi. Biz normalde kahvaltıya gittik. Normalde işten gelmişti. Gececiydi. Ama şu an geldiği gibi yattı. Sabah uyuyamadı çünkü. Uyandıktan sonra büyük bir olasılık bunları hallederiz diye düşünüyorum. Böyle sıcak simit çıkıyor Migros'ta, bilenler bilir. İki tane aldım ama sıcaklığı ne yazık ki kalmadı. Ama yine de Migros'un simitlerini seviyorum. Kendine böyle sandviç ekmeği aldı. Biliyorsunuz iş yerine yemek kendisi getiriyor. Akşam sabahları akşamları hazırlayıp getiriyoruz. Yolluyoruz yani, getiriyor. Ben sabahları kendisi hazırlıyor. Akşamları da kalan yemeklerden yani ertesi gün hazırlıyor. O yüzden ekmek bizde, kahvaltılık şeyler bizde çok gidiyor. O getirdiği için. Arkadaşlar asıl Migros'a gitme sebebim buydu. 5 kiloluk bu Türk şekerin, kristal şeker, Türk şeker aynen 5 kiloluk, yani buradan söyleyeyim, şu anda kampanya var, hala kampanya devam ediyor. 26,5 lira arkadaşlar. Bence hesaplı bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Un da alacaktım ama unu pahalı bence. Bir de Yudum'un teneke yağı, 5 litrelik teneke yağı. Teneke yağı şu anda herkes zamlandığı için yok yani, öyle söyleyeyim. Ve 120-130 liradan da aşağı değil. Migros'ta bulabiliyorsunuz ki ben bulamadım. Başka Migros'a bakacağım. 105 lira arkadaşlar. Teneke yağı 109 lira. Normal şişe yağı da 105 lira. Eğer bulabilirsem onu alacağım. Bulamazsam da Çağrı'dan o dediğim Salat markasının yağını alacağım. Nasıl olur bilmiyorum Salat markası ama onu almayı düşünüyorum. Yani bunlar beni, bu büyük şeyler beni bayağı getirir. Bunu mesela kayınvalidemle ikimize böleceğim. Ona da çay almıştık biliyorsunuz. Söylemiştim bir önceki videomda. Bunu da bölüştürüp ikisini bir kayınvalideme, bana da ona da yeter diye düşünüyorum. Böyle. Yani alışverişim bu kadar gençler. İnşallah memnun kalmışsınızdır. İnşallah seversiniz. Neyse, yarın görüşürüz.
Çok severim ama.